Lion yener be abi evindeyse. <laughs> Hadi bakalım. Sen bizi güldür bari. Ateşim mi var lan benim hocam? Tamam. Ona bakayım kankam. Al artık. Kanca dünyanın en çöp şeyi bu arada. Ver bakalım.
Allah Allah ya kanka. Gel bakalım. Şaşırtıyorsun beni. <laughs> Kanka var ya, ciğerim sökülmüş gibi, ruhum çekilmiş gibi ya. Bu ekrana atmıyor ha. Okey bro. Tamam artık uzatma kardeşim. Hın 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 anladık. Kafa şişirme. Allah bereket versin. Bu nasıl bir hastalıktı abi? Bir hafta olacak neredeyse. Hala kötüyüz be abi. Hani ruhum sökülüyormuş gibi ya. Çok enteresan istedim. Dün çok iyiydim. Bugün niye bu kadar kötüyüm mesela?
Çok ilginç aga. Ne yapıyorsun? Bana kendini mi hatırlatıyorsun? Hani ben buradayım hala içeride bir yerlerdeyim hani. Rahat yaşama. <laughs> Oğlum geçmiyor ki ama geçmiş olsun geçmiş olsun da geçsin artık yani. Bir gitsin kurtulayım ya. Hadi bakalım girdik. Yalan dolansınız ya. Her şeyi tuttun, her şeyi tuttun. Bir kanca kaldı. Tut oğlum onu da. Lan tutamadın. Bakalım buraya ne ödeyecek abi? Çok merak ediyorum. Hadi bakayım. Kral hoş geldin. Tam şansına girdi gerçekten. Hadi bakalım kazanalım. Sen geldin ya reis. <laughs> İkinci seviyede balık atmıyor reis sen gelince. Güzelsin. Ve hadi kanka ama. <laughs> Aynen. Dedem balıkçım yine iyi para atıyor ya. Ya bunun beteri var. Kral. Bunun beterini atanlar var. Bilirsin sen. Hadi bir tane daha ver oğlum. Aferin oğlum. Hadi bakalım. Oy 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 ver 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 ver. 10x'e götür beni. Götür beni 10x'ine götür. Götür bir kendimize gelelim be abi. Ha fındık. Götür beni 10x'e. Oh oh oh. Boş muyuz ama? Versene şuraya bir bomba bomba yok mu? Bir şeyler. <laughs> Hadi dayıcığım yapma şunu. Vallahi şu 10x'e gitmeden inanmam aktığına maktığına. İyi eyvallah. 5 spin bir tane balıkçı lazım hadi. Ananı avradını senin satsınlar ya kanka. <laughs> Tek balıkçı kaldı abi. Bir tane daha at. Yes oğlum işte bu. Adamsın. Hadi 12 spin. Hadi babuş. Bir 50-60K bir şeyler be abi artık. Hadi bir şeyler ya. Az çok deme boş geçme. 10x'ten bahsediyoruz bak. At buraya mesela kanka. Ne oluyor? Ölüyor musun? Bir çıtır müdahale. Kral. Maşallah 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 maşallah. Maşallah maşallah. Zınk. Pütürt. <laughs> Pütürt. Baba bak. Konfeti işi yok mu ya gerçekten? 10x'in boşa gitti. Abi yok abi. Ödememek için utanmasa bir taraflarını yırtacak abi bu. Abi bomba at, füze at, konfeti at. Buraya mesela bir balıkçı at. Ananı. <laughs> Güzel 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 güzel.